Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki'deyiz ve L C Waikiki'de şöyle güzel hırkaların karşısındayız. Şöyle gördüğünüz gibi siyah renk, kırmızı renk ve beyaz renk. Beyazın modeli farklı tabii ki. Şöyle düğmeli, kolları uzun. Kabanların, mantoların altından rahatlıkla giyilebilecek. Şimdi şu mevsimde giyebileceğimiz incelikte hırkalar arkadaşlar. Bu hırkalarımızın fiyatları şöyle. Siyah olanın fiyatı, taksiti fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Tabii ki kırmızıyla siyahın fiyatı aynı. Taksi fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Ve beyaz renk değişik dedim sizlere. Yakasında şöyle kürkü var. Fermuarlı. Model olarak bayağı bir farklı var. Kol altı da şöyle. Ve fiyatı da farklı tabii ki. Bu hırkamızın fiyatı şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki, peşin fiyatı altı yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle triko tuniklerden bir model. Mavi renk, yanında hafif bir yırtmacı var. Düz sade bir tunik ve bu tuniğimiz indirimde. İndirimli taksitli fiyatı dört yüz, indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış. Şöyle bir eteğimiz var. Kısa mini eteklerden. Kot etek arkadaşlar. Önden fermuarlı ve düğmeli. Yanlarda cepleri var eteğimizin. Ve bu eteğimizin fiyatına gelince ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Yine şöyle bir kot eteğimiz var. Uzunlardan önden yırtmacı var. Derin bir yırtmacı var. Önden fermuarlı ve düğmeli. Yanlarda cepleri var arkadaşlar. Kot eteğimizin. Etek kısmında şöyle gördüğünüz gibi sana bırakılmış. Ve bu eteğimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı beş yüz elli beş, indirimli peşin fiyatı beş yüz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kazak modelimiz var. Sade, yanında hafif bir yırtmacı var kazağımızın. Ve kol ağızları da böyle. Ve kazağımız indirimde arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı üç yüz otuz üç, indirimli peşin fiyatı üç yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir kot, kot pantolonumuz var. Yumuşacık kumaşı, kotu ve önden fermuarlı ve düğmeli. Yanlarda cepleri var kotumuzun. Ve kot pantolonumuzun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Kot pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Yine bir kot pantolonumuz ve bunun paçaları biraz daha dar. Önden fermuarlı ve düğmeli, yanlarda cepleri var ve beli kemerli arkadaşlar. Bu kot pantolonumuzun fiyatı ise şöyle. Kot pantolonumuz indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Evet arkadaşlar, indirimde olan bir pantolon. Geniş paçalı, yumuşacık kumaşı, yan cepleri var paçasında ve yanlarında yine cepleri var. Önü fermuarlı ve düğmeyle kapatılmış. Çok yumuşak bir kumaş ve indirimde. İndirimli taksi fiyatı altı yüz on bir, indirimli peşin fiyatı beş yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazağımız var. Triko kazak. Gördüğünüz gibi çok güzel, şıkır şıkır. Ve bu kazağımız fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Kazağımız indirimde. İndirimli taksi fiyatı üç yüz otuz üç, indirimli peşin fiyatı üç yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazağımız yine var. Triko. Beyaz üzerine yıldızlar işlenmiş bir kazak modelimiz. Kol ağızları da böyle serin havalarda rahatlıkla giyilebilecek bir kazak ve bu kazağımız indirimde arkadaşlar. İndirimli taksi fiyatı şöyle. üç yüz on bir, indirimli taksi fiyatı iki yüz seksende nakit fiyatı. Evet arkadaşlar, şöyle bir hırkamız var. Önünde düğmesi falan yok. Rahat kullanılabilecek bir şey. Çünkü peluş yünden yapılmış ve indirimde olan bir hırkamız arkadaşlar. Bu hırkamızın indirimli taksiti fiyatı şöyle dört yüz kırk dört, indirimli taksi fiyatı, peşin fiyatı dört yüz.
Yine böyle bir güzel hırkamız var. Önü düğmeli arkadaşlar. İki renkten oluşuyor. Kahverengi süt kahvesi ve beyaz. Ve bu hırkamız indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört, indirimli peşin fiyatı dört yüz. Evet arkadaşlar, şöyle yine güzel bir hırkamız var.
Bak valla o kadar soğuk olmuyor.
Hırkamızın düğmesi yok.
Şimdi mont da giyeceğim üstüne.
Kolu şöyle işlemeli gibi delik işi yapılmış. Ve bu hırkamızın taksitli fiyatı şöyle dört yüz, taksitli fiyatı üç yüz altmış, peşin fiyatı arkadaşlar. Şöyle oduncu modeli tunik arkadaşlar. Önü düğmeli, yanlarda cepleri var ve yanı oval gelmiş. Kol ağızları düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Ve bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksitli fiyatı altı yüz altmış altı, peşin fiyatı altı yüz. Evet, yine bir tuniğimiz arkadaşlar. Tuniğimiz düz gelmiş. Yakasında baskı desen ve kenarını boncuklarla işlenmiş. Kol ağızları ise şöyle. Yakası yuvarlak gelmiş tuniğimizin. Bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir yine tuniğimiz. Tuniğimizin yanı oval gelmiş. Yakası düğmelerle kapatılmış. Ve tek taraflı cebi var. Kol ağzı da düğmeyle kapatılmış arkadaşlar. Bu tuniğimizin fiyatı ise şöyle. Bu tuniğimizin taksiti fiyatı beş yüz, peşin fiyatı dört yüz elli. Evet arkadaşlar, şöyle bir tuniğimiz yine var. Tuniğimizin yanında hafif bir yırtmacı var. Kol ağızları böyle sade bırakılmış, yuvarlak yaka. Ve bu tuniğimiz indirimde arkadaşlar. Bu tuniğimizin indirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir, indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen. Evet arkadaşlar, şöyle sivit tişörtlerimiz var. Beli lastikli, kol ağızları lastikli ve kapşonlu sivit tişörtümüz. Renk uyumu çok güzel. Ve bu sivit tişörtümüzün fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir sivit tişörtümüz var. Kol ağızları serbest bırakılmış ve kapşonlu sivit tişörtümüz. Ve bu sivit tişörtümüzün fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Bu sivit tişörtümüz indirimde. İndirimli taksi fiyatı iki yüz yirmi iki, indirimli peşin fiyatı iki yüz. Evet, yine sivit tişörtlerimizden şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kalın sivit tişörtümüz. Kol ağızlarını şöyle yapılmış arkadaşlar. Ve kapşonlu tabii ki sivit tişörtümüz. Bu sivit tişörtümüzün fiyatını ise şöyle. Taksiti fiyatı dört yüz kırk dört, peşin fiyatı dört yüz. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir elbise modelimiz var. Elbisemizin yanlarında hafif yırtmaçları var. Ve kol ağızları böyle, yakası yuvarlak gelmiş arkadaşlar elbisemiz. Elbisemizin fiyatı ise şöyle. Elbisemizin taksi fiyatı beş yüz elli beş, peşin fiyatı beş yüz. Evet, yine triko bir elbisenin karşısındayız arkadaşlar. Elbisemizin yanlarında yırtmaçları var. Kol ağızları ise şöyle ve yakası yuvarlak geliyor arkadaşlar. Ve bu tuniğimiz, bu elbisemiz pardon indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört, indirimli peşin fiyatı dört yüz. Evet, yine triko bir elbisemiz. Elbisemizin yanlarında hafif yırtmaçları var. Ve kol ağızları da gördüğünüz gibi yuvarlak geliyor yakası ve bu elbisemiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört, indirimli peşin fiyatı dört yüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, erkekler için şöyle kazaklar var ve kazağımız kol ağızları böyle ve kazağımızın fiyatı ise taksi fiyatı üç yüz altmış yedi, peşin fiyatı üç yüz otuz. Evet, yine bir kazağımız. Etek kısmı böyle arkadaşlar. Erkekler için tabii ki. Kol ağızları böyle, yakasında şöyle bir baskı desen var arkadaşlar. Ve bu kazağımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı üç yüz altmış yedi, peşin fiyatı üç yüz otuz.
Evet arkadaşlar, mankenin üzerinde şöyle bir kazak var. Üç renkten oluşan bir kazak modeli. Tabii ki altta da şöyle bir pantolon, kot pantolon. Ve bu kazağımızın fiyatına ise şöyle bir bakalım. Bu kazağımız indirimde. İndirimli taksiti fiyatı üç yüz altmış yedi, indirimli peşin fiyatı üç yüz otuz. Mankenin üzerindeki kazağın bir başka rengi. Model aynı, renkler farklı. Üç renk bu da. Ve bu da aynı şekilde fiyatı arkadaşlar. üç yüz altmış yedi taksiti fiyatı, peşin fiyatı üç yüz otuz. Mankenin üzerinde gördüğümüz pantolonumuz ise buydu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kot pantolon, fermuarlı ve düğmeli, yanlarda cepleri var. Ve bu kot pantolonumuzun fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı yedi yüz yirmi iki, peşin fiyatı altı yüz elli. Havalar serinliyor arkadaşlar ve şöyle erkekler için yelek modelleri. Önden fermuarlı, yanlarda cepleri var. Kışın sıcak tutabilecek bir yelek modeli. Bu yeleğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Bu yeleğimiz indirimde. İndirimli taksi fiyatı yedi yüz yetmiş yedi, indirimli peşin fiyatı yedi yüz. Evet, bir başka renk ve tabii ki bir başka model. Önü fermuarla kapatılıyor. Yanlarda cepleri var. Üst tarafta da iki tane cebi var arkadaşlar. Üst taraftaki cepleri çırt çırttı. Ve bu yeleğimizin fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Bu yeleğimizin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Evet arkadaşlar, şöyle erkekler için yine yelek modeli ve yeleğimiz askeriye renginde. İç kısmı farklı renkli arkadaşlar. Şöyle yanlarda cepleri var. Önü fermuarla kapatılıyor. Ve bu yeleğimizin fiyatı ise şöyle. Yeleğimizin fiyatı, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Evet arkadaşlar, erkekler için şöyle bir kaban modelimiz. Kabanımız önü fermuarlı ve çırt çırtlı. Yanlarda cepleri var. Kol ağzı lastikli ve kapşonlu arkadaşlar kabanımız. Ceplerin ağzı da fermuarlı arkadaşlar. Ve bu kabanımız indirimde. İndirimli taksiti fiyatı iki yüz bin iki yüz yirmi bir. Peşin fiyatı bin yüz.
Evet arkadaşlar, yine erkekler için şöyle bir kabanımız var. Kabanımızın önü fermuarlı ve çırt çırtlı. Cepleri, yanlarda cepleri var. Ve kol ağzı şöyle gördüğünüz gibi şişme kabanlardan, kapşonlu, kapşon ağzı tüylü arkadaşlar. Ve isterseniz kapşonu ayırıp çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fermuarlı. Ve bu kabanımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı bin yüz on, peşin fiyatı bin.